Sakız Adalı Osman Nevres. Hayran olduğum sayısız şairden biri. Son birkaç yılını Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde zincire bağlı deli olarak geçiren muazzam üstadımızın hem Arapça hem Farsça hem Türkçe birçok eseri var, şiirleri var, divanları var. Aslen Rum'dur ancak ihtida ettikten sonra Rumca iki mısra dahi bırakmamış, bir hatırası kalmamış. Tamamen her şeyiyle bizden muazzam bir kültür adamımız, muazzam bir üstadımızdır. Allah gani rahmet etsin. Çok meşhur bir şiirinden söz açacağım size. Şiirini okuyacağım. Senden bilirim yok bana bir faide ey gül, gül yağını eller sürünür çatlasa bülbül. Etsem de abestir sitemi hare tahammül, gül yağını eller sürünür çatlasa bülbül. Ellerle o zevk etti ben ateşlere yandım, çektim o kadar cevru cefasın ki usandım. Derlerdi kabul etmez idim şimdi inandım, gül yağını eller sürünür çatlasa bülbül. Gördüm açılırken bu seher goncayı hare, sordum nola bu cevru cefa bülbül zare, bir ahı çekip hasret ile dedi ne çare, gül yağını eller sürünür çatlasa bülbül. Senden bilirim çare bana kat'ı emeldir, etsen dahi ülfet demem ellerle haleldir, ağyar ile gezsen de gücenmem ki meseldir, gül yağını eller sürünür çatlasa bülbül. Bigane edadır bilir ol afeti herkes, ümmidi visal eyleme ondan emelin kes, beyhude yere ahu figan eyleme Nevres, gül yağını eller sürünür çatlasa bülbül. Evet, 5 kıta, muazzam bir eser. Ne diyor peki? Şöyle kısa bir anlamlandırma ve özet yapalım. Malum aşkta 3 kişi vardır. Aşık, maşuk, rakip. Seven, sevilen ve problem olan. Aşka engel olan, yani bülbül, gül, diken. Yani Mecnun, Leyla, Kral, Çöl. Ferhat, Şirin, Hüsrev. Yaşı biz gibi ya da bizden daha büyük olanların hatırlayacakları üzere eski Yeşilçam filmlerinden Cüneyt Arkın, Türkan Şoray, Erol Taş. Peki bunların hepsi mecaz elbette. Hakikatte neden bahsedilmektedir? Hakiki aşk, kahramanlar, kul, Allah, şeytan ve nefis. Atıflar hep bu yöndedir. Yani sen Allah'a kavuşmak durumunda olan kulsun. Çünkü aşk da kulluğa giden bir, götüren bir vasıtadır. Aşk vasıtadır, maksat kulluktur, abdiyettir. Ama engeller vardır, nefis vardır, şeytan vardır, kötü arkadaş vardır, dünya vardır. Bunlarla baş etmek gerekmektedir. Rakibin sırtını yere vurmazsan, onu mağlup edemezsen menzile ulaşamazsın. Senden bilirim yok bana bir faide ey gül. Gül yağını eller sürünür, çatlasa bülbül. Etsem de abestir sitemi hare tahammül. Gül yağını eller sürünür, çatlasa bülbül. İlk kıta buydu. Biliyorum bu aşktan bir menfaatim, bir kazancım yok ey sevgili. Dikenin cefasına tahammül etsen de ele geçecek bir şey yok son tahlilde. Gül yağını eller sürünür, bana hisse düşmez. Eller sürünür ifadesinde de İkili bir mana görünüyor. Eller yani yabancılar, gayrılar, başkaları sürünecektir gül yağını, bülbüle faydası olmayacaktır demenin yanında bizzat eller sürünür. Hakikaten ele sürerler gül yağını. Bu arada koku nereye sürülür sevgili izleyenlerimiz? Eskiler derler ki akıllı göğsüne sürer, kokudan kendisi istifade eder. Aşık eline sürer, sevdikleri istifade eder. Ahmak başına sürer, kimseye faydası olmaz. İkinci kıtada ellerle o zevk etti, ben ateşlere yandım çektim, o kadar cevru cefasın ki usandım derlerdi, kabul etmez idim. Şimdi inandım, gül yağını eller sürünür çatlasa bülbül. O başkalarına yüz verdi, başkalarını güldürdü. Bana derlerdi bu işte menfaatin olmayacak, eller sürünür derlerdi gül yağını. Anlamazdım, aşkın sarhoşluğuyla hiç farkına bile varmazdım. Şimdi inandım diyerek ilk mısrayı tekrar ediyor. O bigane edadır. Bigane edadır, bilir ol afeti herkes. Yani onun tenezzülü yoktur. O mağrurdur. Bigane edadır. Ona da o yakışır. Çünkü güzeller naza, aşıklar niyaza geldi dünyaya. Dünyanın tabi, aşkın tabiatı o. Güzel naz edecek, aşık niyaz edecek. Güzeller naza, aşıklar niyaza geldi dünyaya. Hayali sözle meşhur oldu, Hatem'den kerem kaldı. Demişti Hayali Bey üstadımız, vefat 1555. Güzel naz eder, aşık niyaz eder. Hatem'den cömertlik kaldı dillere destan, bizden de acizane söz kaldı diyerek hayali sözle meşhur oldu, Hatem'den kerem kaldı. Osman Nevres üstadımızın aşikane mısraları muazzamdır doğrusu, çok parlak bir üslup sahibidir. Halbuki onun şöyle bir beytine de temas edip sözü burada bağlamak iyi olacak diye düşünüyorum. Şu yani başka bir sahada hakimane olarak, yol gösterici olarak söylediği şu güzel beytini de zikretmeden geçmek istemiyorum. Baisi nekbet olur merdi harise izzü cah, nitekim balüper esbabı helaki murdur. Yani tamam, anlaşılmamış olabilir ama siz önce şu ahenge bir bakın yani. Baisi nekbet olur merdi harise izzüca, nitekim balüper esbabı helaki murdur. Dediği şu, nekbete bais olur yani yıkılışa sebep olur. Ne? Merdi harise izzüca, hırslı adama makam, servet, şöhret, başarı helak sebebidir. Onun başına bela olur, mahvolmasına sebep olur. Dünyasında ahiretinde mahveder. O arzu ettiği şeyler sebebiyle, kavuştuğu şeyler sebebiyle eğer hırslıysa. Nitekim balüper kanatlar, balüper ikisi de kanat demek ama birlikte zikretmek adettendir. Balüper yani kanatları karınca için esbabı helaki murdur. Esbabı helaktır. Mur karınca demek. Esbabı helaki mur, karıncanın helak olmasına sebep Kanatlarıdır. Tabii bu çocukluğunu bizim gibi geçirmiş olanların kolay anlayacağı bir şeydir. Karıncaları görürdük böyle oynarken dışarılarda, kırda. Bazı karıncalarda kanat görürdük. Böyle uçarlardı, böyle üçer beşer santim, onar yirmişer santim uçar konar uçar konar acemi uçuşlar görürdük. Sorardık büyüklerimize bu kanatlı karıncalar ne? İşte o öleceğinin işareti derlerdi. Karınca kanatlandığı zaman sonu yakın demektir. Çünkü kemal zevalin sebebidir.